Başlayalım o zaman Sinan abi. Hoş geldin öncelikle. Kendi kanalına.
Hoş bulduk. <laughs> Kan Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Kendi, evet.
<laughs>
Seni merak ediyor. Halk bunu istiyor açıkçası.
Abartma. <laughs> İstersen abartma.
<laughs>
<laughs>
Diyorum abi. Şu an Cambridge'e geri döndün. En çok sorulan soru bu. İTÜ'de biz senden ders alıyorduk. Çok da keyifliydi.
Alıyorsun hala.
Hala alıyorum. Bu detayı söylemek istemiyordum ama sen <laughs> belirttin.
<laughs>
Dersi hala alıyorum. Daha verebilmiş değilim. Umarım e, proje yayınlandıktan sonra bitmiş olacak bu süreç. Neden Cambridge'e döndün? Bunu çok merak ediyorlar.
Evet. Belki ondan daha önce şeyi yapmamak lazım. Türkiye'ye niye döndün? Şimdi şöyle, evet, insanlar şeyi merak ediyor. Türkiye'ye niye geri döndün diye. Ee, akademisyenlerin belli bir noktadan sonra yani bir şöyle bir eşik var. Çalışan olma eşiğinden işveren olma eşiğine geçmeleri gerekiyor. Bu da nasıl oluyor? İşte yüklü miktarda bir proje ödeneği bir yerden alıp kendi projeni idare edip altından insanlar bulup e, recruitment yapıp onları çalıştırmak. Çünkü şey ömür boyu hani bir bilgisayarın başında otur, klavyeye tıkla da makale yaz, böyle geçmez bir ömür. Yani öyle bir akademisyen olmayı ben zaten hiç istemiyorum. O tür bir hayatı. Böyle bir imkan geldi. Şöyle ki e, büyüklüğü söyleyeyim sana. Yani genelde yirmi bin otuz bin dolar dahi dışarıdan proje ödeneği bulan insanlar bile bunu çok böyle büyük bir olay gibi şey yapıyorlar, tanıtımını yapıyorlar. Geçenlerde gördük mesela. Böyle dünyanın en iyi üniversitelerinden bir tanesinde bir hoca otuz bin dolar proje ödeneği almış ve üniversite bunu bütün sosyal medya kanallarından duyuruyor. Çalışan hocamız, işte profesörümüz otuz bin dolar e, ödenek aldı. E, benim durumumda proje açıklandığı tarihteki kur itibariyle söylüyorum. E, beş yüz kırk bin dolardı. <laughs> Biliyorsun yani kur.
Bu güzel. Güzel detaydı.
Kur, kur çabuk oynuyor.
Kur çok çalkantılı maalesef. <laughs>
Kur ne yazık ki oynuyor. Bizi üzüyor. Kur çok üzüyor.
Evet.
Ee, ya, yani şöyle düşün. Hakikaten çok büyük bir meblağ. Muazzam büyük bir meblağ. Ya böyle bir parayı alıp kendi araştırma grubunu kurmak, kendi araştırma merkezini açmak, kendi ekibini yaratmak çok cazip geldi. Tempting. O yüzden de başvurdum. Ha, pişman mıyım? Değilim. Bence çok çok değerli bir tecrübe oldu. Zaten gelmeseydim sizlerle tanışmayacaktım. Bak mesela, bak görüyor musun?
Evet.
Hemen hemen <laughs> hemen ajitasyonu yaptım orada.
Evet. Teşekkür ederim. Çok teşekkür Evet. Doktor Sinan Küfeoğlu'na çok teşekkür ediyoruz bu açıklamaları için.
<laughs>
<laughs> Hocam
Yani şey oldu, çok çok güzel bir tecrübe benim için. Hala daha devam ediyorum zaten o projeye. Bir yılın, yani bir buçuk yılın ardından ben çok bunaldım Türkiye'de. Anormal derecede stres oldum. Yani koca bir mekanizma, bir kültür. Sadece İTÜ bağlamında söylemiyorum. Yani bütün bir şark memleketlerinde ta Fas'tan tut Güney Kore'ye kadar git. Ya o coğrafyanın kültürü genelde çalışmak yerine çalıştırmamak üzerine tasarlanmış. Çalışan insanlar da fazla sevilmiyorlar zaten. Çok sivrildikleri, göze battıkları için. Ya böyle bir kültür, garip bir e, mekanizmanın içine düştüm gibi hissettim kendimi. Anormal derece stres oldum, bunaldım. Ya bir ara vereyim, bir kendime geleyim, bir detoks yapalım diye öyle bir geldim. Bakalım önümüz Allah kerim, bundan sonra ne olur. Sorun, sorunun cevabı biraz nefes almak için ara verdim.
daha kesin bir şey yok anladığım kadarıyla ama umarım e, burada yaşadığın sıkıntıları geri dönersen tekrar yaşamazsın. Biraz biz iç yüzünü de biliyoruz. Senin ne kadar üzüldüğünü de hani kişi bazında farkındayım. Hani bir kırgınlığın da var aynı zamanda. Ee, ama bunlar umarım geçici. Burayı keseceğim. Burayı montajda atacağım.
Tamam tamam. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar burayı montajda atacağız. Devam ediyorum o zaman yeni bir soruyla sana. Hep Twitter hesaplarında ya da derslerde ya da projelerde gençlere Türkiye hakkında hep umutlu olmalarını, hep aramalarını, bir şeyler çalışmalarını söylüyorsun. Genel olarak e, böyle bir umutla yaklaşıyorsun ülkeye ve gençliğe, geleceğine yani bizlere. Bu motivasyonu nereden buluyorsun? Bizim haricimizde ne görüyorsun? Bizimle paylaşabilir misin onu?
Şöyle tipik mühendis yaklaşımı olabilir veya rasyonel yaklaşım. Bir tane film vardı Tom Hanks'in oynadığı. Ee, Avukat Tom Hanks, bir tane ajan yakalıyorlar. Bilmiyorum izledin mi? Ee, Almanya'ya gidiyorlar bunlar, Berlin'e. Soğuk Savaş yılları.
Hı hı.
Rusya'yla şey yapacaklar. Esir şeyi.
Esir değişimi.
E, takas, ha, takas yapacaklar. Orada yakalanan Sovyet ajanı çok sürekli kullandığım cümle vardı. Would it help diye, yardım eder mi diye. Şimdi Tom Hanks diyor ki mesela niye panik yapmıyorsun adama? Adam çok sakin. Yardım, yani panik yapsam bana ne faydası olacak diyordu. Veya işte niye korkmuyorsun diyor bir sahnede. Korksam ne faydası olacak diye. Ya bunu şu açıdan bakmak lazım Berkay. Umutsuz olsan sana ne faydası olacak? Ya bazen birisi diyor.
Hiçbir faydası olmayacak.
Yani evet, yani diyor ki insanlara niye umut aşılıyorsun? Geçen yazdım ben işte. Boşuna intihar etmeyin yani. Niye intihar? Birisi hemen çemkiriyor oradan. O efendim niye umut aşılıyorsun? Şey mi diyeyim yani? Gidin intihar edin mi diyeyim arkadaş ya? Böyle bir salaklık yok ya.
<laughs> Zaten, zaten ortalık karışık.
<laughs>
<laughs> Sen bir dur yani.
Ya yani herhalde onu bekliyorlar. Çocuklar birer tane alın sıkın kafanıza falan yani Allah korusun. Böyle şey yok yani, yardımı yok, anlatabiliyor muyum? Yani umutsuz olmanın Kara bağlamanın ne faydası var ki? Pozitif olup çık- çıkış yolu aramak lazım.
Genel olarak
Bu kadar basit.
genel olarak dediğin gibi hani ülkemizin de şeyinde var bu. İnsanlar e, kendilerine acımayı seviyorlar biraz aslında herhalde anladığım kadarıyla. Hani bu bulunduğum durumdan nasıl çıkarımı düşünmek yerine bu duruma nasıl düştüm ve nasıl şey yaptım diye aslında dediğin gibi kendilerini iyice aşağı çekiyorlar. Evet, yani mutlu olmak güzel bir şey çünkü
Oturduğunda işte o, o filmdeki ajanın sorduğu soruyu herkes kendine sorsun.
would it help?
Will it help?
Aynen.
Yani yardımcı oluyor mu? Olmuyor o zaman yapma kardeşim.
Olmuyor.
Ha.
Evet. Ediyorum o zaman yeni bir soruyla.
Et bakalım.
Tamam. Hangi ülkenin enerji politikasını doğru buluyorsun? Ben
Politikasının bir rasyonel olması lazım. Yani duygusallıktan uzak yapılması lazım. İki, mümkün mertebe uzun vadeli program yapılabilmesi gerekiyor. Hem rasyonellikleriyle hem de uzun vadeli düşünüp plan yapabilmeleri ünlü bir tane kültür var dünyada. Bu da Anglo-Sakson kültürü. Hangi ülkeler oluyor? İngiltere, Amerika, Avustralya, Yeni Zelanda filan.
İngiltere.
Yani bunların şeyi düzgün çalışabiliyor. Amerika biraz daha farklı orası çünkü siyasi girmeyelim de orada farklı kafalar dönüyor ama ben İngiltere'nin şeyini çok beğeniyorum, enerji politikalarını. Hem uzun vadeli çalışıyorlar, hem çevreye duyarlı görünmeye çalışıyorlar. İlla yüzde yüz duyarlı olmalarına gerek yok. Bunlar İngiliz çünkü sinsi. Ama aynı zamanda da ekonomilerini korumayı başarıyorlar.
<chuckles>
Yani şey değil, enerjide veya dediğim bütün bir ekonomide bir dönüşüm yapacağız. Düşük karbon dönüşümü. O sırada çok sayıda insan işini kaybedecek. Bu kesin. Yani eski işleri phase out, kapatıyorsunuz. Onun yerine yeni iş yaratmanız lazım. İşte o green jobs, yeşil işleri bir şekilde insanlara anlatmanız lazım. Bakın korkmayın. otuz yıl içinde şu kadar insan işini kaybedebilir ama şu kadar yeni milyon iş gelecek. Size şöyle şöyle yeni sahalar açacağız diye. O tür şeffaflık konusunda iyiler. Dediğim gibi güzel ve sürekli bir şeyler paylaşıyorlar. Yani ben dört yıl önce U C L'de şey çalışıyordum. Bazı Avrupa ülkelerinin enerji inovasyonu, ki en sevdiğim kelimedir. <laughs> Beni bilen bilir inovasyon.
İnovasyon.
Dönüşümünü modelliyordum. Raporluyordum daha doğrusu. Ee, orada ne vardı? İngiltere, İtalya, Almanya, Polonya, bir de Avrupa Birliği. Profesöre şey sordum. Ee, Türkiye'de katsak olur mu? Hani Türkiye'de araya bir şey sıkıştıralım böyle. Ya bilgi bulamazsın böyle dalga geçer. İngilizleri biliyorsun böyle espri yaparak derler.
Evet.
Bilgi bulacağını zannetmiyorum ama bir dene istersen dedi. Baktım yani koca Enerji Bakanlığı'nın sayfasında stratejik geleceğe dair bir tane rapor var. Hepi topu.
Ondan, ama girip herhangi bir İngiliz kurumunun şeyine bakıyorsun, sürekli böyle bir şeyler yayınlıyorlar, halkla paylaşıyorlar, üniversitelerle paylaşıyorlar. Yani şeffaf bir ortam var. O yüzden de ben buranın stilini beğeniyorum.
Anladım. Yani açıkçası burada bir sıkıntı da benim gözüme çarptı senin anlattığın hikayeden. Şöyle bir şey var. İster istemez e, üniversite ve özel sektör ve devlet kurumlarının bir kolaborasyonu var. Yani birlikte çalışıyorlar açıkçası. Türkiye'de bu çok az. Belki savunma sanayi şeyinde duyuyoruz en azından. Peki Türkiye'de dediğin gibi tek bir e, şey var, rapor var. Bununla ilgili çalışan herhangi bir akademisyen ya da bir kurum takip ettiğin, duyduğun var mı?
Hı hı.
Yani böyle gelecek planlaması yapan ya da günümüzü de belki kapsayan.
Yok. Şu an var. İnsanlar var ama takip ediyor musun diyorsa takip etmiyorum. Çünkü benim gibi biraz küskünlük artık şey noktasındayım ben.
Takip et. Evet.
Ne haliniz varsa görün.
<laughs> iki bin on iki bin on yedide ben size söylemiştim bir yaklaşık.
Ben başka işlerle uğraşacağım. Yok yok öyle değil. Size söylemiştim değil de yani aman ne, bana ne ya. <laughs> Ya bir noktada oraya geliyorsun Berkay, bana ne ya.
<laughs> Evet. <laughs> Gibi.
Vicdanım rahat. Ben bir seti boşaldım.
Vicdanı
Bu saatten sonra başkası yapsın, bana ne.
Evet. Ama bildiğim kadarıyla aynı zamanda Twitter'dan takip edenler de çok kısa süreli tweetlerinizi yakalayabilmişlerse bir ener- <laughs> bir Enerji Bakanlığı'ndan size ulaşılmış sanırım.
<laughs> Evet.
Bir şeyler teklif edilmiş, bir işbirliği. Bu konuda bahsedebilir misin bize?
Yani bir konuda bir şey danıştılar. Ben de yani kapasitem yettiği kadar bir şeyler söyledim. Ama böyle bir organik işbirliğine yani ben hazır değilim. Ama şey yani istek var aslında ama kurumlar arası bağlantı çok kötü. Yani bir devlet kurumunun yaptığı işlerle öteki devlet kurumunun haberi yok. Çünkü yaptıklarını fazla paylaşmıyor diyorum. Az önce dedim ya, yani buradaki her bir kurum üç ayda bir bir şey paylaşıyorlar ve çok şeffaflık var.
Şeffaflık.
Bizde evet kurumlar bir şeyler yapıyorlar içeride ama öteki kurumun haberi yok. Öteki kurumun ne yaptığından. Böyle kendi hallerinde takılıyorlar.
Bu sıkıntıyı hani bürokraside biz bile şey yapabiliyoruz. Herhangi bir çalışma ya da bir iş halletmeye çalışsak sen oraya git, sen oraya git, o di, o ona, o ona diye maalesef uzun bir süreç oluyor.
Evet, evet, evet.
Sanırım özel üniversiteler ve vakıf üniversiteleri devlet üniversiteleriyle rekabete girmek için e, bu tarz işbirliklerini yurt içinde, yurt dışında ve think tanklerle arttırıyorlar. Bu konuyu takip ediyor musun?
Diyorum az çok uzaktan.
Hı hı.
Yani evet çalışmalar var, var ama Ne bileyim, hepsine bol şans diliyorum. Yani söyleyecek fazla bir şey.
<chuckles> Doğru.
<laughs> Hayır, şeyi söyleyeyim, ben çok başvurdum çalışmak için.
Evet. Hı hı.
Yok yani hepsinden ret yedim. Yok yani belki on tane on tane değil de altı farklı vakıf üniversitesi, belki yirmi farklı bölümüne başvurdum çalışayım diye. Yok, almadılar. Birkaç devlet üniversitesinin beş on farklı bölümüne başvurdum. Almıyorlar. Çoğusu red bile yollamıyor tenezzül edip. E ne yapacağız yani? E, yapacağımı yaptım. Almıyor adamlar. Ya başvuruyorsun, almıyor. İyi kötü ortalama bir profilim var. E, proje ödeneğim de var. Yani yanımda parayla da gideceğim. Öyle şey de gitmiyorsun. Elinde bavulla da gitmiyorsun.
Evet.
<laughs> Bütçeyle gidiyorsun.
Bavul dolu parayla gidiyorsunuz hatta.
<laughs> bir, bir bavul parayla.
<chuckles> Bavul var ama para dolu.
Yok, istemiyorlar. E, madem istemiyorsun kendi halinde takıl, ne diyelim.
Yani evet, bu Türk Akademisi de Türk futboluna benziyor herhalde. Hep aynı kişiler içeride bir şekilde dönüyor ve dışarıdan taze kanlara bir e, şeyleri var.
İstemiyorlar.
Evet.
İstemiyor, istemiyorlar, yok. Onu tehdit olarak görüyorlar kendilerini.
Evet.
Farklı birisi geldi. Bizim insanımız zaten sadece akademisyen olarak düşünme. Akademisyen dediğim bizim insanımız yani.
Doğru.
Türkiye'de belli bir gen havuzu var değil mi? Oradan çıkan insanlar.
Evet.
Şey gibi, yani Türkiye'de herkes siyasetçilere söver ya böyle, ya bu siyasetçi niye böyle?
<chuckles>
Ya siyasetçi de bir sokaktaki adam yani. O da seçilip geliyor.
Evet.
Jüpiter'den Mars'tan gelmiyor bu insanlar. Senin benim gibi insanlar. Gen havuzumuz belli. Yetişme tarzımız belli. Kültürümüz belli. Akademisyenler de o insanlardan bazıları işte. Bizim insanımız farklılığı sevmiyor. Bu birincisi. Yani farklı olana karşı bir tavır geliştiriyor. İkincisi, sivri tipleri sevmezler. Böyle sivrilen, aşırı başarılı olan veya o tür tarz profil sergileyen insanları sevmiyorlar. Üçüncüsü, düşük profilli insan ister bizim insanımız. Yani şey der, öyle bak, öyle bir, ha evet, manipüle edeyim, bana saygı duysun, hatta yalakalık yapsın, saygıdan öte.
Yönetmesi daha kolay. Yani manipüle. Evet.
Benim önümde iki kat olsun, böyle iki büklüm olsun. O tür akademisyen arıyorlar. Ben de öyle yalakalık yapacak bir tip de değilim yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? O yüzden de uymuyor. Yani uymuyor. Anahtar kilit uyumu vardır ya bu biyoloji dersinde enzim neydi?
Evet.
Enzimle neydi bir şey. Böyle anahtar kilit uyumu yapardı. Lisede görmüştük. O olmuyor yani. Bir türlü uymuyor. Ya benim profilimle Türkiye'deki o kurumsal kültür uymuyor birbirine. Kes gitti.
Geçiş efektleri olacak. Aynen geçiş.
<laughs>
Güzel şeyler yapacağım. Ee, hocama bir tane daha alabilir miyiz? Bitti acaba. <chuckles> Mera.
Ve baştan sar, başa sar.
Tamam. Baştan başa sarıyorum. Evet, buralar kıt kıt kıt.
<laughs>
<chuckles> Geri sarıyorum. Bu falan. Tamam. <clears throat> Hocam o zaman bu konuyu şöyle bağlamak istiyorum ben.
<laughs> Bağla.
<laughs> Bu konuyu şöyle bağla. <laughs> Biraz zorlanıyorum ama bağlayacağım güzel bir şekilde.
Bağla bakalım.
Bir araştırma bütçeniz var. Doktora öğrencileri büyük ihtimal yetiştirmek istiyorsunuz. Lisans, lisansüstü öğrencilere bir şey katmak istiyorsunuz. Üniversitelerin bilinirlik sıralarını arttırmak istiyorsunuz. Çünkü çalıştığınız alanlar, daha doğrusu birlikte çalıştığımız alanlar. Ee, <laughs> kendimi de katayım. <laughs> Estağfurullah. Yani sizin yön gösterdiğiniz, bizim de katkı sağlamaya çalıştığımız alanlarda e, üniversite sıralamaları alınıyor.
Tabii tabii.
Mesela bu iki bin on dokuz sonundan beri yaşadığımız pandemi sürecinde insanlar mesela BioNTech'in Türk kurucuları ama Alman vatandaşı nasıl gurur duydular? Ee, onların orada gidip çalışmasına, bu projeyi, bu aşıyı bulmalarına. Peki neden bu Türkiye'de olmasaydı? Yani iki değerli bilim insanımız bunu Türkiye'de yapmasaydı, bu araştırmaları Türkiye'de bütçe ve destek görseydi de burada kalsalardı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Kültür Berkay, az önce bahsettim ya, yani bu coğrafyanın bir kültürü var. Meşhur bir tane fıkra, artık fıkra mı, hikaye mi, anekdot mu ne haltsa var. Çocukken öğrenmiştik, sen de bilirsin. Meşhur bu cehennemdeki zebani kuyu meselesi.
Evet.
Ee, birisi cehenneme düşmüş, baş zebani alıp cehennemi tanıtıyormuş böyle. <laughs> Demiş ki bak demiş, her kuyu bir millete bir kuyu açtık demiş. Her kuyunun başında bir tane zebani var. Birisi gayret edip de başarıp da dışarı çıkarsa o zebani vurup aşağı atıyor diye. Adam da yürüyormuş böyle, bakmış bir, bir kuyuda yok zebani, başta nöbetçi zebani yok. Oraya niye koymadınız demiş. E onlar Türklerin kuyusu demiş. Gerek yok demiş nöbetçi. Birisi başarır da yukarı çıkarsa aşağıda paçasına tutup aşağı indiriyorlar.
<laughs>
<laughs> Anladın mı? Ya bu kültürü hafife alma.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bizim kültürümüz bu.
Doğru.
O yüzden de çok zor. Ya şey gibi düşün yani. Saatte seksen kilometre koşacaksın diyelim. Bilmiyorum, seksen koşamazsın herhalde. Ben koşucu olmadığım için salladım.
Hocam ben on beş bile koşamıyorum açıkçası bu pandemiden sonra.
otuz.
<laughs>
Diyelim ki tamam otuz. Sa- saatte otuz kilometreyle koşacağım. Ya arkadan birini tutup seni çektiğini düşün. Kaç kilometre o zaman koşarsın? on beşle.